Bir yaşında S M A tip bir hastası olan Egemen Bebek sizlerden yardım bekliyor. Bu zor gününde Egemen bebeğimizi yalnız bırakmayalım arkadaşlar.
Öncelikle kolay gelsin. Burada Egemen Bebek için gönüllü bağış topluyorsun. Ne zamandır bu sürecin içindesin?
Ee, ben üç aydır bu sürecin içindeyim. dokuz aydır toplanıyor.
Peki bağışlar ne durumda? Ne kadarlık bir açığınız var şu an?
Ee, şu an nereden baksanız bir altı buçuk yedi milyon civarı bir açığımız var.
Peki bağışlar ne durumda? Bağış alabiliyor musunuz? Sesinizi duyurabiliyor musunuz?
Yani sesimizi mümkün olduğu kadar duyurmaya çalışıyoruz ama yani bu böyle olacak bir iş değil. Yani devlet büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Yani burada belli oluyor zaten. Bak kutu tam bile dolmadı yani. Yarısına bile gelmedik.
Peki Egemen Bebeğin ne kadar zamanı kaldı?
Egemen bebeğin yaklaşık bir buçuk ay falan kaldı. Yani az bir süreci kaldı.